Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle Google Chrome üzerinden Getem'i nasıl kullanırız, nasıl eser indiririz? Kısaca bunlara bakacağız. Dolphin Easy Reader uygulaması var Android tarafında. Ama ben bir iki kere kullandım. Bazı eserleri bulamıyorum ya da indirilmesinde sıkıntı oluyor vesaire. Aslında Google Chrome üzerinden de Getem kullanılabiliyor. Ama ben e, şu ana kadar bununla ilgili bir anlatım görmedim. Sadece nasıl Getem üyesi olunur e, bu şekilde bir anlatım yapılmıştı. Ben de Getem'i detaylı bir şekilde elimden geldiğince kullanmayı anlatacağım. Şimdi Google Chrome'a geliyorum.
Chrome on iki doksan iki. Uygulama simgesi.
Buradan yeni sekme diyeceğim.
Yeni sekme düğme. Arayın veya U R L'yi yazın metin alanı.
Buraya U R L adresini biliyorsanız direkt yazabilirsiniz. Ama bilmiyorsanız ben buraya şu an
Önerilen sıfır öğe aşağı F G Öneri E O L N Ö T T Ö E E Ö N M M Önerilen bir ö, boşluk boşluk yeter.
Getem
A Öner B N N Önerilen A A Öner boşluk boşluk ana S S A A Ön Y Y Ö F F A A Önerilen bir git.
ana sayfa yazacağım. Ara dedim.
Google bağ. Google hesabı Ömer Göktaş. Google'da ara düğme.
Hızlıca başlıklara geliyorum.
Başlıklar. Filtreler ve konular. Sonuçlar. O, arama sonuçları başlık bir.
Buradan
Site bağlantıları ile web sonucu başlık iki.
site bağlantıları ve web sonucu dediği başlıkta varsayılana gelip bakıyorum.
Varsayılan. Getem H T T P S iki nokta e çizgi e çizgi getem nokta boğum nokta edu nokta tr getem bağlantı.
Evet, Getem'e geldik. Şimdi bir bakalım arayüze.
Ana içeriği atla bağ. Latin ve Braille. Getem kütüp. Boğaziçi Üniversitesi. Getem.
Bu şekilde sağ fiske yaparak geziniyorum.
Boğaziçi Kuzey Kamp. Kat bir odan O yüz on dört. otuz dört. Telefon. Art. Vat. Artı dok. Ana menü. Ana sayfa bağ. Anahtar. Arama formu. Ara. Ara aramak iste. Ara düğme. Sayfa düzeni baş. Sayfa düzeni. Standart. Şu anki. Şu anki düzen. Kullanıcı. Kullanıcı adınız.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir olay var. Eğer Google Chrome'da şifreyi kaydettiyseniz direkt otomatik bir şekilde giriş yapabilirsiniz. Ama kaydetmediyseniz buraya
Bu alan zorunludur. Kullanıcı adınız metin alanı.
kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazmanız gerekiyor. Şimdi ben burada görüntüyü beş saniyeliğine kapatacağım. Çünkü kullanıcı adımın ve şifremin gözükmesini istemiyorum.
Çok parmaklı hareketler etkinleş. Ekran karartma etkin.
Şimdi bakın, ben buraya tıkladığım anda ben de kayıtlı olduğu için
Parolanız. Kullanıcı adınız metin alanı. Dokunarak doldurulacak kimlik bilgisi listesi tam ekranda açıldı. Dokunarak kaydedilen şifre kullan. Ömer Göktaş için şifre bir iki. Ömer Göktaş.
evet seçtim ve bakıyorum.
Ana sayfa, site, get, yeni, sekme değiştirin veya kapatın düğme. Google Chrome, ana içeriği, home bağlantı. Ekran karartma devre dışı. Merhaba, çıkış, kısa yolları gizli bağlantı.
Bakın gördüğünüz gibi açıldı.
Çıkış bağlantı. Merhaba Ömer Göktaş bağlantı.
Şimdi bir tane eser arayabiliriz ya da e, ne yapalım, son çıkan eserlerden bir tane indirelim hızlıca. Şöyle bağlantılara geliyorum.
Başlıklar, bağlantılar. Çıkış bağlantı, kısa yolları, katalog, Latin ve Braille, Getem kütüp, ana sayfa, detaylı, gerçek bir, işim gücüm budur benim başlık iki bağlantı. iki bin yirmi dört T Y T üç ve Türkçe tamamı video çözümlü soru bankası, işim, gerçek, detaylı arama bağlantı.
Gerçek bir masal hayat dediğim beş başlık iki bağlantı.
Bakın burada bir tane buldum bir eser.
İşim gücüm bu. iki bin yirmi dörtte çocukları anlamak dakikalar için A Tale of Two Cities, hikaye anlatıcısı Contemporary başlık iki, evvel zaman başlık, gel dünyayı keşfedelim, kalbimde bir yara bu, çılgın icatlar başlık, Sociology of Disability and Illness başlık iki bağ, Disability, kanını satan adam başlık, The Disability Stat, Inclusive Design başlık, The Making of, Cultural Logic, engellilik ve ayrımcılık başlık iki, gün batımı başlık iki bağlantı.
Bakın. Mesela bunu indirelim.
Başlık, varsayılan.
Tıkladım buna. Hemen bakıyorum.
Laszlo Nemes. Ana içeriğe atla bağlantı.
Tekrar başlıklara geliyorum.
Başlıklar.
Hızlıca.
Buradasınız başlık iki. Gün batımı başlık bir.
Bakın gün batımı başlık bir diyor. Varsayılana gelip
Varsayılan. Eser bilgilerini atla bağlantı.
buradan eser bilgilerini atla diyebilirsiniz ya da sağ fiske yaparak.
Eser ayrımları başlık iki. Tümünü indir. Ayrım sayısına bağlı olarak. Gambatimi Sunset başlık üç bağ. Dinle bağlantı. Önceki sayfa düğme. Ayrımlara atla bağlantı. Eser bilgileri başlık iki. Bitirildi.
Bakın
Eser özgün adı. Sunset. Sesli betimleme metin. Zerrin Tezer. Yönetmen. Laszlo Nemes. Yapımcısı. Gabor Sipos. İnsan Sesi M. Türkçe. Bir ayrım.
bir ayrım. Şimdi nasıl indireceğim ben bu ayrımı diyorsanız hızlıca başlıklara geliyorum.
Başlıklar. Eser bilgileri başlık iki. Gambatimi Sunset başlık üç bağlantı. Eser ayrımları başlık iki. Gün batımı başlık bir.
Şöyle geldim.
Varsayılan. Eser bilgilerini Eser ayrımları baş, tümünü indir. Ayrım sayısına bağlı olarak indirmenin başlaması birkaç dakika sürebilir. Lütfen bekleyiniz. Bağlantı.
Buraya tıkladığınız anda eser inmeye başlıyor.
Dosya indiriliyor.
Bakın.
Seçenek, ekranın üst kısmına yakın bir yerdedir.
Şöyle.
Site bilgilerini görün. Yeter bol. Yeni sekme düğme. Sekme değiştirin. Google Chrome'u özelleştir. Dosya indiriliyor. İndirme durumu için bildirime bakın.
Arkadaşlar ben e, Teknocihaz'da bu Google Chrome'daki bildirimi göremedim ama siz de görebilirsiniz. Ya da hiç uğraşmayın. Şuraya gelip ayrıntılar butonuna tıklayın.
Ayrıntılar düğme. Chrome. İndirilenler. Ayarlar. Ara düğme. Kapa. yüz altmış. Az önce. Gambatimi Sunset O Y G T B A S T T P L. Zip altmış dokuz. Duraklat düğme.
Bakın.
Gambatimi Sunset O Y G T B A S T T P L. Zip yetmiş sekiz virgül sıfır üç megabayt iki yüz kırk dokuz virgül doksan üç megabayt bir dakika kaldı.
Gördüğünüz gibi iniyor. Şimdi bir tane de eser arayalım.
Geri düğme.
Şuradan rastgele bir eser aradık çünkü indirdik.
Chrome. Ana sayfayı aç düğme. Site. Yeter. Yeni sekme. Google. Ana ikon bağla. Merhaba. Çıkış. Kısa. Kata. Latin ve Black. Yeter mi? Buradasın. Ana sayfa. Gün batımı bak. Eser bilgi. Eser ayrımları.
Şöyle, şöyle yapalım.
Tümünü indir. Ayrım sayısına. Geri düğme.
Bir daha geri çıkalım. Tamam.
Ana sayfayı aç düğme.
Şimdi arama alanına geliyorum arkadaşlar.
Site. Yeter. Yeni. Se, Google. Ana içe. Home bağla. Merhaba. Çıkış. Kısa. Kata. Latin ve yeter. Durum. Buradasın. Ana sayfa. Basit kata. Eser adı. Eser adı. Met, yazar.
Bakın buraya eser adını yazdığınız zaman çıkar.
Eser, eser adı.
Ama ben her şeyi detaylı bir şekilde biliyorum diyorsanız bu formu detaylı bir şekilde doldurabilirsiniz.
Eser adı metin alanı. Yazar.
Bakın yazar,
Yazar metin alanı. Seslendiren. Seslendiren metin alanı.
seslendiren, bunların hepsini biliyorsanız doldurun.
Konusu. Konusu metin alanı.
Ama bilmiyorsanız
Konusu. Seslen. Ses. Yazar met. Yazar. Eser adı met. Eser adı. Basit katalog başlık. Eser. Eser adı metin alanı.
ben buraya
Dost klavyenin üzerinde alternatif doldurma seçenekleri. Ne?
biraz kendi reklamımı yapmış olacağım ama
Büyük harf O. Büyük harf C. C değil. Büyük harf O. D. B.
kendi adım yazacağım.
N. M.
Ömer
L. E. E.
L, L, boşluk, boşluk Ömer, F, G, G, M, O, D, R, S, Ö, K, K, üç, dört, T, T, A, A, L, S, C, D, Ş. Sonraki. Klavyenin üzerinde alternatif doldurma seçenekleri.
Sonraki dediğinizde formdaki diğer yazma alanına geçiyor.
Ana sayfayı aç düğme.
Siz eser adını yazıp bıraktınız mesela. Şimdi bakın geliyorum buraya.
Site, Getem, yeni, sek, Google, klavyenin üzerinde Yaşar Kemal. Kayıtlı şifreleri ve şifre seçe, kayıtlı ödeme, kayıtlı adres, ana içeriğe atla bağla, home bağlantı, başlıklar, durum mesajı baş, buradasınız baş, basit katalog başlık, gerçek bir masal hayat dediğim beş başlık, basit katalog başlık, varsayılan.
Şöyle. Şöyle geliyorum.
Eser adı, Ömer Göktaş metin alanı.
Şimdi Ömer Göktaş yazdım. Sonraki dediğim için
Yazar. Yazar metin alanı düzenleniyor.
yazar yerine de yazar yazmamı istiyor. Yani yazarın, eğer bir kitap arıyorsanız kitabın yazarını yazmanız gerekiyor. Ben eser adına direkt Ömer Göktaş yazdım, geçtim. Şimdi en alta iniyorum.
Sesle, ses, konu, konusu, yayın evi, yayın evi, eser, eser, dil, dil menü, tür, tür menü pop-up, kitap al, kitap al, kitap, alındığı, alındığı, durumu, talep al, okunuyor, bitirildi seç, hepsi seçili, sayfa başına, sayfa başına kayıt, ara düğme.
Ara düğmeyi buluyorum.
Formu temizle düğme. Toplam elli iki bin dört yüz seksen altı, formu te, ara düğme.
Ara dedim. Şimdi bakıyorum ne olacak.
Ana içeriğe atla bağlantı.
Şimdi geliyorum hemen başlıklara.
Başlıklar. Hata mesaj, buradasınız başlık iki, basit katalog başlık bir, iletişim başlık iki. Basit, buradasınız başlık iki. Varsay, ana sayfa bağ. Basit katalog, eser, Ömer Göktaş, yazar, yazar, ses, ses, konusu, konusu, yayın evi, yayın, eser, eser, profil, dil, tür, tür, kitap, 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 ad, alın, durum, ta, o, bir, hepsi, sayfa, sayfa başına, ara düğme.
İniyorum aşağı tekrar.
Formu temizle düğme, sıfır adet sonuç bulundu. Hesabın bağlantı, çıkış bağlantı, menüye dön bağlantı, iletişim başlık iki. Her türlü konuda bize ulaşmak, ilet, menü, çıkış, hesabın bağ, formu, ara, sayfa, sayfa, hepsi, bitirin, okunuyor, talep, durum, alındığı, kitap, kitap, tür menü, tür, dil menü, profil, eser, eser, yayın, yayın evi, konu, konu, seslen, seslen, yazar, yazar, Ömer Göktaş, eser adı.
Sıfır adet sonuç bulundu diyor. Bunu şöyle yapalım.
Basit katalog, ana sayfa bağ, buradasınız baş, satırı, yirmi bir, dosyasının. Sol parantez, main, iki nokta, notice, hata mesaj, getem kütüp, Latin ve Braille, katalog bağ, kısa yolları, çıkış bağlantı, merhaba olma, home bağlantı, ana içeriğe atla bağlantı, home bağlantı.
Şöyle bir ana sayfaya gelelim. Bir daha deneyelim.
Home bağlantı, home, merhaba çıkış bağ, katalog, Latin, getem, Boğaziçi, getem, Boğaziçi, Kuz, K bir, otuz dört, T, A, WhatsApp, artı dok, ana menü, ana sayfa, ana, arama, ara. Arama formu başlık iki.
Arama formu.
Ara. Ara aramak istediğiniz terimleri giriniz.
Buraya yazalım arkadaşlar. Ya buraya yazacaksınız. Ben az önce yanlış yerde yaptım. Kusura bakmayın.
Ara düğme. Sayfa düzeni başlık iki.
Şimdi
Ara düğme. Ara aramak istediğiniz terimleri giriniz. Metin alanı.
aramak istediğiniz terimleri girin diyor buraya.
Klavyenin üzerinde alternatif doldurma seçme. Büyük harf O, büyük harf C, C, L, E, W, A, W, W, U, T, T, A, A, L, T, T, E, L, E, S, S, W, W, S, W silindi.
Buraya WhatsApp yazacağım.
A, A, O, P, P, git.
Aradım. Şimdi bakıyorum.
Ana içeriği home bağlantı. Merhaba o çıkış bağlantı. Liste ana içeriği atla. Ana içeriği at. Home bağlantı. Merhaba Ömer GÖKTAŞ. Çıkış bağlantı. Kısa yolları git. Katalog bağlantı. Latin ve Braille alfabesi. Getem kütüphane bağlantı. Boğaziçi Üniversitesi. Getem. Boğaziçi Üniversitesi. Kuzey Kampüs Kuzey Park Bina. Kat bir Oda No yüz on dört. Metin tanıma ve çeviri. Varsayım. Başlıklar.
Şöyle.
Ana menü başlık iki. Buradasınız baş. Anahtar sözcükler. Arama formu başlık iki.
Arama formu başlık iki dediği yerde varsayılana geldim.
Varsayılan. Ara. Ara aramak iste. Ara düğme. Sayfa düzeni. Sayfa düzeni. Standart. Şu anki. Şu anki. Getem katalog. Esere göre. Yazara göre. Detaylı. kat- En çok görün. Gönüllü ol. Görme engelliler. Baş. Detaylı katalog başlık bir. Bilgisayar üzerinde WhatsApp kullanma rehberi başlık iki bağlantı.
Bakın gördüğünüz gibi.
Detaylı katalog başlık bir. Varsayım. Durumu. Talep alındı. Okunuyor seçili değil radyo. Bitir. Hepsi. Eser form. Eser form. Dil. Dil menü. Tür. Tür menü.
Burada hemen
Kitap. Kitap. Alındı. Alındı. Eser. Eser. Yazar. Yazar. Çevirmen. Çevirmen. Eser öz. Eser. Ses. Sesler. Yayın evi. Yayın evi. Baskı. Baskı. Bas. Baskı sayı. Bas. Bas. Is. Is. Sayfa sayısı. E. Sayfa sayı. Ayrım. Ayrım.
böyle bayağı bir inmeniz gerekiyor.
Konusu. Konusu. Anahtar söz. WhatsApp met. Sıralama ölçütü.
Bakın
Sıralama ölçütü menü pop-up. Sıralama. WhatsApp metin alanı. Sıra, sıralama öl. Odı. Odı menü pop-up. Sayfa başına. Sayfa başı. Ara düğme. Formu temizle düğme. on adet sonuç bulundu.
ona da sonuç bulundu diyor bakın.
Bilgisayar üzerinde WhatsApp kullanma rehberi başlık iki bağlantı. Ömer GÖKTAŞ. Bitirildi. İnsan sesi M P. Türkçe. altı ayrım.
Devam ediyorum.
doksan dört virgül kırk altı. Eser türü. Ses ya, eser alt türü. Bilgisayar. Seslendiren. Merhaba arkadaşlar. Android üzerinde bir kullanımı başlık iki bağlantı.
Android üzerinde B I P kullanımı mesela. Bu da çıktı. Şimdi açıyorum bunu mesela. Örnek veriyorum. Bunu da aynı şekilde indireceğiz.
Ömer GÖKTAŞ. Ana içeriği atla bağlantı.
Şöyle yapıyorum.
Başlıklar. Buradasınız. Android üzeri. Eser ayrımları. Android üzerinde bir kullanımı başlık bir.
Başlık bir dediği yerdeyken varsayılana gelip sağ fiskeyle
Varsayılan. Eser bilgileri. Eser ayrımları başlık iki. Tümünü indir. Ayrım sayısına bağlı olarak indirmenin başlaması birkaç dakika sürebilir. Lütfen bekleyiniz. Bağlantı.
gördüğünüz gibi tümünü indir dediğiniz anda
Dosya indiriliyor. Seçenek ekranın üst kısmına yakın bir yerdedir.
inmeye başladı. Arkadaşlar elimden geldiğince Getem'de nasıl içerik indirebilirsiniz bunu göstermeye çalıştım. Sürçülisan ettiysem kusura bakmayın. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.